Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber arkadaşlar kar tatili hangi illerde olacak bu videoda açıklayacağız. Öğrenmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Detaylara geçmeden önce de videomuzu hemen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yeni haberlerden, gelişmelerden, bilgilerden abone olarak ilk siz haberdar olursunuz. Haydi gelin şimdi hangi illerde tatil olmuş hemen açıklamaya geçelim. Tunceli, Kayseri, Karaman, Bayburt, Elazığ, Hakkari, Malatya, Sivas, Adıyaman, Gaziantep, Diyarbakır, Bingöl, Muş, Şanlıurfa, Bitlis, İstanbul, Bursa, Ankara ve arkadaşlar yeni bir ilden de geldi. Yozgat'ta da tatil oldu. Kırşehir'de de tatil oldu. Ve arkadaşlar başka hangi şehirlerde olmuş? Afyonkarahisar'da da oldu. Düzce'de de oldu arkadaşlar. Evet, saydığımız tüm illerde tatil oldu. Geriye kalan illerde de hangi illerde tatil olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda cevap veririm. Onların valisinden de herhangi bir açıklama gelirse arkadaşlar. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bakalım başka hangi illerde tatil olacak. Bu arada açıkladığımız tüm illerde bir günlük tatil arkadaşlar. Sadece bir günlük, salı günü eğitim kaldığı yerden devam edecek ama yoğun kar yağış devam ederse pazartesi günü de herhangi bir şekilde tatil kararı alınabilir arkadaşlar. Detaylardan her zaman haberdar olmak için dediğim gibi bizleri takipte kalmayı unutmayın. Evet, yeni gelişmeler geldikçe paylaşacağız arkadaşlar. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hangi illerde tatil olmasını istiyorsunuz? Siz nerede oturuyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben cevap veririm zaten. O ilde ya tatil olmuştur ya da tatil olmamıştır diye yazarım arkadaşlar. Bilgiler geldikçe paylaşacağız. Videomuzu kapatıyoruz. Görüşürüz.